Evet arkadaşlar. Balıkesir Havran Hüseyinbeşeler köyündeyiz. Takipçilerimizden, arkadaşlarımızdan gelen yoğun talep üzerine uygun fiyatlı metrajı büyük yerler araştırıyorduk. Burası denk geldi bir arkadaşımızın vasıtasıyla. Şöyle gördüğünüz gibi yol kenarında, kadastro yolu burası. Tarla. Yola cepheli. Köy şöyle göstereyim. Köyün camisi. Evler hemen şurada zaten başlıyor. Aşağı yukarı 50 metre bir mesafe ya da 100 metre diyelim. 50 ile 100 metre arasında bir mesafede tarlamız. 4700 küsür metre, 5000 metrekareye yakın. Edremit'e 30-35 kilometre mesafede. Yol gayet güzel. Zaten köye çıktıktan sonra asfalttan fazla ayrılmıyorsunuz. Sadece tarlaya inmek için bir 50-100 metre kadastro yolundan geliyorsunuz. Yer düz, her türlü tarım, hayvancılığa uygun. Böyle sınır boyunu gösteriyorum. Gayet güzel. Her yer papatya. Papatyalar açmış. Köy yakın olduğu için sulama problemi yok. Ulaşım problemi yok. Ya burada hani köyün tam göbeği olmadığı için burada hani köy hayatı sürebilirsiniz. Köyden genel ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Uzaklardan gelip burada ikamet amacıyla burada bir şeyler yapılabilir. Güzel yani. Doğanın içinde bir yaşam sürmek isteyen arkadaşlarımız için de uygun bir yer. Şu şekilde. Yani köyünde ne kadar yakın olduğunu siz kendiniz görmüş oluyorsunuz. Biraz rüzgar var bugün. Ama hava gayet güzel.
Sınır boylarında meşe ağaçlarımız var. İlerisi zannedersem meşelik, tel çitle falan çevrilmiş. İleride hayvancılıkla uğraşan köylü arkadaşlarımız falan var. Sayası da olanlar falan var. Bu tarafta da böyle dağ manzaramız var. Tarıma, hayvancılığa uygun. Fiyatı da gayet makul. Şu anda söylemiyoruz ama yorumlarda soran arkadaşlarımıza gerekli detaylı bilgileri veriyoruz. Hayırlı olur inşallah.